İDEV Sesli Kitap.
Peygamberler Tarihi altmış sekizinci Ders Hazreti İsmail. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biri Hazreti İsmail Aleyhisselam'dır. Hazreti İsmail, Hicaz bölgesindeki Cürhüm, Amelika gibi Arap kabilelerine gönderilmiştir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, hanımı Sare ile birlikte Mısır'a gittikleri zaman oranın meliki Hazreti Hacer'i onlara cariye olarak vermişti. Hazreti Sare çocuğu olmayan kısır bir insandı. Bundan dolayı üzülüyordu. yetmiş yaşına varmış, artık ihtiyar bir kimse olmuştu. Bundan dolayı cariyesi Hacer'i Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile evlendirmek istiyordu. Hazreti İbrahim onun teklifini kabul etti ve Hazreti Hacer ile evlendi. Allah Celle Celaluhu bu evlilikten onlara Hazreti İsmail'i çocuk olarak verdi. Bu sırada Hazreti İbrahim Aleyhisselam seksen beş yaşını aşmıştı. Hazreti İbrahim'in Hacer ile evlenmesini ısrarla isteyen Hazreti Sare, Hazreti İsmail doğduktan sonra kıskançlığa yenik düşmüş ve psikolojisi olumsuz etkilenmişti. Kıskançlığı gittikçe şiddetleniyordu. Bu da bir sebep olacak ki Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'e yeni bir emir verdi. Hazreti İbrahim'e Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail'i birlikte götürüp Mekke denen yere bırakmasını emretti. Bu emir üzerine Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail'i yanına alarak Mescid-i Haram'ın bulunduğu bölgede Zemzem suyunun biraz yukarısında bulunan ağacın altına onları bıraktı. Hiç kimsenin o zaman yaşamadığı bu ıssız çölde yanlarında sadece bir tulum su ve bir torba hurma olduğu halde Hazreti İbrahim Aleyhisselam Filistin'e dönmek üzere onları orada bıraktı. Bu esnada Hazreti Hacer, Hazreti İbrahim'in arkasından giderek ona, "Ey İbrahim, içerisinde ne oturup konuşacak bir kimse ve ne de arkadaşlık edecek bir kimse bulunmayan bu ıssız çöl yerinde bizi bırakıp da nereye gidiyorsun?" dedi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emrini yerine getirememekten ve onun emrinden vazgeçme korkusundan dolayı Hacer'in bu sözüne aldırış etmedi.
Hazreti Hacer ise sözünü tekrar tekrar söyledi. Hazreti İbrahim aleyhisselam ise arkasına dönüp bakmıyordu. Bunun üzerine Hazreti Hacer, "Ey İbrahim, bizi bu ıssız çöl yerinde bırakmanı sana Allah mı emretti?" diye sordu. Hazreti İbrahim, Hacer'in bu sözüne karşılık, "Evet, sizi bu ıssız çöl yerinde bırakmamı Allah emretti" diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti Hacer, "Öyleyse Allah bize yeter. O bizi zayi etmez ve himayesiz bırakmaz" dedi. Bu Allah'ın Hazreti İbrahim ve onlar hakkındaki bir imtihanıydı. Aynı zamanda ileriye dönük önemli bir hazırlıktı. Oraya insanlar gelecek, şehir kurulacak, Allah için yeryüzünde kurulan ilk mabedi tekrar baba oğul Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail inşa edecek ve burası kıyamete kadar iman edenlerin kıblesi olacaktı. Hazreti İbrahim yoluna devam edip gözden kayboldu. Seniyetül Veda tepesine gelince Kabe'nin yönüne doğru ellerini açıp durdu. "Ey Rabbim," dedi, "ben çocuklarımı senin evinin yanında ekin yeşermez bir vadiye yerleştirdim. Rabbim, namazı gereği gibi kılsınlar. İnsanların kalplerini onlara yönelt. Şükretmeleri için onları meyvelerle rızıklandır," dedi. Hazreti Hacer, oğlu Hazreti İsmail ile ıssız çölde yapayalnız kalmıştı. Yanında yiyecek ve içecekleri bitince susadı. Suları olmayınca Hazreti Hacer su bulmak ümidiyle Safa tepesine koştu. Etrafı bomboş gördü. Bu defa Merve tepesine doğru koştu. Etrafı yine bomboş gördü. Bir Safa'ya bir Merve'ye derken yedi defa gel git yaptı. Bir ses duyar gibi olunca, "Ey seslenen, kudretliysen bize yardım et," dedi. Hazreti İsmail'in olduğu yerde bir melek topuğu ile yere vurdu. Yerden zemzem suyu fışkırdı. Hazreti Hacer koşup suyu kum ile çevrelemeye çalıştı. Hem kana kana içti hem oğluna içirdi. Melek ona korkmamasını söyledi. Kabe'nin yerini işaret ederek, Şu çocukla babası o evi yapacak dedi. Henüz Hazreti İsmail doğmadan Hazreti Lut kavmini cezalandırmak için gönderilen melekler Hazreti İbrahim'e uğradıklarında Hazreti İbrahim onlara siz kimsiniz demişti. Melekler de biz Allah'ın melekleriyiz. Sana bir çocuk müjdesi vermek için geldik demişlerdi. Benimle alay etmeyin. Yaşlı bir adamın nasıl çocuğu olabilir ki? Allah öyle diyor demişlerdi melekler. O sırada Hazreti Sare konuşulanları duyunca şaşırmış ve gülmüştü. Melekler, ey Sare, sen İshak adında bir çocuk doğuracaksın. Onun da Yakup adında bir oğlu olacak demişlerdi. Hazreti Sare utanıp elleriyle yüzünü kapatıp şaşkınca sormuştu. Görmüyor musunuz? Ben yaşlı bir kadınım. Nasıl çocuk doğurabilirim ki? Bu Allah'a güç değildir demişti melekler. İşte meleklerin bahsettiği o doğum gerçekleşmiş ve Hazreti İsmail'den sonra Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'e Hazreti İshak'ı vermişti. Böylece Hazreti Sare de çocuk sahibi olmuştu. Mescid-i Haram bölgesinde oğlu Hazreti İsmail ile yalnız kalan Hazreti Hacer bir gün yaklaşmakta olan iki kişi gördü. Gelenler daha da yaklaşıp onu, Hazreti İsmail'i ve Zemzem'i görünce geri döndüler. Biraz sonra bir kervan yaklaştı. Bu kervan Cürhüm kabilesine aitti. Hazreti Hacer'e, gelip yanına yerleşmemize izin verir misiniz? Dediler. Evet, yerleşebilirsiniz dedi Hazreti Hacer. Suyu da içebilirsiniz. Fakat suda hak iddia edemezsiniz. O bana aittir. Peki dediler. Geride bıraktıklarına da haber verip oraya yerleştiler. Böylece ıssız olan bu vadi insanların yerleştiği bir yer oldu. Gittikçe çoğaldı ve Mekke şehri olarak bilindi. Cürhüm kabilesi Zemzem'in Hazreti İsmail'in hatırı için yerden çıktığını anladıklarında Hazreti İsmail'e mübarek ve bereketli çocuk diye baktılar. Kıymet ve değer verdiler. Hazreti İbrahim aleyhisselam bazen onları ziyaret ediyordu. Yine ziyaret etmek istedi. Ancak bu ziyaretinden hemen önce üç gün üst üste bir rüya gördü. Peygamberlerin rüyası bir çeşit vahiy yani emirdi. Hazreti İsmail o sıralar on üç yaş civarındaydı. Bir ara oğluyla yan yana yürürken Hazreti İbrahim sordu. Evladım, ben rüyamda seni kurban ederken gördüm. Bir düşün, ne dersin?
Babacığım dedi İsmail, neyre emrolunduysan yap. İnşallah sabredenlerden olduğumu göreceksin. Böylece oğlu Hazreti İsmail'i kurban etmek için yan tarafı üzerine yatıran Hazreti İbrahim kesmek için bıçağı kaldırdığı anda, "Ey İbrahim, gerçekten rüyana sadakat gösterdin" diye bir ses işitildi. Doğrusu bu apaçık bir imtihandı. Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'i büyük bir imtihandan geçiriyordu. Aynı zamanda Hazreti İsmail'i de peygamberliğe hazırlıyordu. Yıllar boyu çocuk hasreti çeken Hazreti İbrahim, çocuk sahibi olmuş ancak onu sevip koklayamadan ıssız bir çöle bırakmış, şimdi de onu kurban etmekle emrolunmuştu. Bu kadar büyük bir imtihan karşısında hem Hazreti İbrahim hem de oğlu Hazreti İsmail büyük bir teslimiyet ve itaat göstererek Rablerine boyun eğmişlerdi. Allah Celle Celaluhu da onların şanını yüceltti. Hazreti İbrahim kesme işine son verip gelen sese kulak verdi. Allah Celle Celaluhu bir meleği Hazreti İsmail yerine kurban etmek için büyük bir kurbanlıkla göndermişti. O günden sonra Hazreti İbrahim'in adeti olan kurban kesme günümüze kadar geldi. Başka bir seferde Hazreti İbrahim yine Mekke'ye gelmişti. Oğlu Hazreti İsmail'le hasret giderdikten sonra ona, "Allah bana büyük bir iş emretti" dedi. "Babacığım" dedi Hazreti İsmail, "Rabbin ne emrettiyse onu yap. Allah burada bir ev, Kabe yapmamı emretti" dedi. Parmağıyla yapılacak yeri gösterdi. Sonra birlikte Allah'ın kendilerine emrettiği şekilde Kabe'yi yeniden inşa etmeye başladılar. Hazreti İsmail taş taşıyor, Hazreti İbrahim Kabe'nin duvarlarını inşa ediyordu. Temeller yükselirken baba oğul bir yanda da dua ediyordu. Rabbimiz, ikimizi sana teslim olanlardan kıl. Soyumuzdan sana teslim olacak bir ümmet getir. Bize ibadet yollarını göster. Talebimizi kabul buyur. Rabbimiz, içlerinden onlara senin ayetlerini okuyan, kitabı ve hikmeti öğreten, onları kötülükten temizleyen bir peygamber gönder. Nitekim baba oğul peygamberler tarafından Kabe'nin yapımı tamamlandı. Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'den insanların buraya hac ibadetine gelmeleri için bunu ilan etmesini istedi.
Hazreti İbrahim insanları hacca çağırdı. Kimi yürüyerek, kimi binekleri üzerinde uzak yollardan gelerek hac etmeye başladı. Yüce Allah hacca gelen insanlar için Kabe'yi güvenli bir toplanma yeri kılmıştı. O sıralarda Hazreti Hacer vefat etti. Onu Kabe'nin yanında Hicr denen yere defnettiler. Hazreti Hacer böylece Allah'ın evinin komşusu oldu. Hazreti İbrahim'in vefatından sonra Hazreti İsmail Hicaz halkına peygamber olarak gönderildi. Kabilelerine tevhidi anlatıp hak yola davet etti. Namazı kılmayı, zekatı vermeyi emretti. Vazifesini sabırla yaptı. Tarihçiler arasındaki genel görüşe göre Hazreti İsmail aleyhisselam yüz otuz yedi yaşındayken Mekke'de vefat etmiş ve Kabe'nin yanında bulunan Hicr'deki annesi Hacer'in kabrinin yanına defnedilmiştir.